Efo Aliş.
Efokyo, bir kukladan çocuğa. Bir zamanlar sevgiyle dolu bir marangoz vardı. Adı Aliş Usta'ydı. Boş bir tezgahta altın parıltılar belirdi. Tezgahın üzerinde sihirle şekillenen bir kukla göründü. Bu kuklanın adı Efokyo'ydu. Peri anne sihirli asasını kaldırdı ve dedi ki, çalışkan olup yalan söylemezsen gerçek bir çocuğa dönüşebilirsin sen. Sabah olduğunda Efokyo heyecanla uyandı. Atölyeyi keşfetmeye başladı ama her şey darmadağın olmuştu. Aliş Usta, hayatta öğrenmen gereken çok şey var. Bunun için okula gitmelisin, dedi. Efokyo okula gitmek istemedi. Koşup oynamak daha güzel, dedi ama sonunda ikna oldu. Bir gün okula giderken kurnaz bir tilkiyle karşılaştı. Tilki ona dedi ki, okula gitmek mi? Çok sıkıcı. Gel benimle Gülücükler ülkesine. Orada her şey çok eğlenceli. Efokyo tilkinin cazibesine kapıldı. Eğlence sona erdiğinde Efokyo kendini yalnız ve üzgün buldu. Tilki onu terk etmişti. Aliş Usta onu buldu ve dedi ki, her hata bir ders. Önemli olan hatalardan doğruyu öğrenmek ve ders çıkarmaktır Efokyo. Ben buradayım. Yalnız değilsin. Her şeyi dürüstlükle anlattığın için teşekkür ederim, dedi. Gece olmuş. Efokyo uyuyakalmıştı. Peri anne geldi ve dedi ki, yaşadığın üzüntü ve pişmanlık artık son bulacak. Sabah uyandığında Efokyo artık gerçek çocuk olacak. Peri annenin sihirli ışıkları Efokyo'nun tahta bedenini sardı. Yavaşça gerçek bir çocuğa dönüştü. Sabah olduğunda Aliş Usta gözlerine inanamadı. Efokyo'ya kocaman sarıldı. O artık sadece bir kukla değildi, kalbi dürüstlükle dolu gerçek bir çocuktu. Ama onu gerçek yapan yalnızca Peri annenin sihri değil, içindeki dürüstlük ve sevgiydi. Aliş Usta Efokyo'ya gülümseyerek şöyle dedi. Gerçek bir çocuk olmak demek sadece insan gibi görünmek değil, kalbinle doğruyu seçmektir. Efokyo, bir kukladan çocuğa.
Merhaba arkadaşlar. Daha fazla macera için kanalıma abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için zile tıklamayı unutmayın.